Takipçilerim, sizlerin de çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir pancarlı kuskus salatası paylaşmak istiyorum. Gidip bakalım nasıl yapılmış. Merhaba sayın takipçilerim. Nesrin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pancarlı kuskus salatası yapacağım. Bir tane pancar rendeledik. 1 su bardağı kuskus, 2 su bardağı su ekliyoruz. Pancarlı kuskus salatamız için gerekli malzemeler: 1 küçük kutu mısır konserve, yarım bağ maydanoz, yarım bağ dereotu, yarım bağ taze soğan, yarım bağ roka, kornişon turşu, bir de üzerine sıkmak için limon, yarım çay bardağı yani 4-5 kaşık da zeytinyağımız var. Kuskus makarna salatamız pancarlarla pişti. Bir kaşık da, tatlı kaşığı da tuz ekledik ve üzerini şimdi kağıt havluyla örtüp dinlenmeye alıyoruz. Pancarlı kuskus salatamızı şekillendirdik. Servise hazır ettik. Yiyenlere afiyet olsun. Yapacaklarının ellerine sağlık.